Bu çekerken zorlandığım ve üzerine bin beş yüz defa düşündüğüm tek video. Ama artık anlatmak istiyorum ve bundan kurtulmak istiyorum. Üzerinden iki sene geçti. Anlatmamamın tek nedeni ise insanlardan tepki göreceğimi düşündüm ve beni suçlayacağınızı düşündüğüm için ağzımı açmadım ama artık bundan kurtulmak istiyorum. Bunu itiraf etmek istiyorum. İki sene önce şiddet gördüm. Bir buçuk yıllık bir ilişkim vardı. Çok toksik bir ilişkiydi. Her kurtulmak istediğimde ya kendini kesiyordu ya da kapının önünde sabahlıyordu. Temmuz ayında biz denize gittik üç arkadaş birlikte. Ben beyaz tenli olduğum için aşırı yandım ve vücudumda üçüncü dereceden yanıklar oluştu. Vücudum şişti, kabardı. Ben de artık o kadar çok acı çekiyordum ki hastaneye gittim. Hastaneye de askılı bir elbiseyle gittim. Serum yedim. Geri dönerken Kardelen aradı. Hadi bize gel bir kahve içelim dedi. Ben de tamam dedim. Kardelenlere gittim. Daha sonrasında aradan bir iki üç saat geçtikten sonra beni aradı. Neredesin dedi. Ben de Kardelenlerdeyim dedim. Tamam çık dışarı geliyorum alacağım seni eve götüreyim dedi. Ben de tamam dedim. Arabaya bindi. Üzerimdeki askılıyı görünce elinin tersiyle benim suratıma bir tane bir vurdu. Ben hiç sesimi çıkartmadım. Hiç karşı gelmedim. Çünkü bu ilişki burada bitmişti benim için. Eğer bir kere vurursa bir daha vurur biliyorum. Tam böyle kapının önüne geldik. Eda dedi sen benden ayrılacaksın değil mi dedi. Ben de evet dedim. Sırtımdan tutarak beni <laughs> arabaya bindirdi. O süre zarfında da annemler burada değillerdi. Fındığa gidiyorlar biliyorsunuz ki ben tek yaşıyordum evde. O yüzden bu kadar rahattı. Beni hiç bilmediğim bir yere götürdü. Ben her gitmek istediğimde lime lime oldum. Çünkü vücudum zaten yanıktı ve e, su toplamıştı. Onlar tamamen patladı. Tamam dedim artık hani her ne söylersen kabulüm. Beni artık bırak. İkinci kez kapının önüne geldim. Dedi ki beni affettin mi? Evet dedim, seni affettim. Hayır ben sana inanmıyorum diyerek tekrar başa döndü. Artık hani elimi kaldıracak mecalim kalmadı. Dudağım falan patladı zaten. Güneş yanında dokunsanız acır. Ben lime lime olmuştum. Akşam saat dokuzdan sabah saat altıya kadar durdurak bilmeden şiddet gördüm. Ve en çok canımı acıtan şey ise yanımızdan böyle arabalar geçiyordu. Bağırıyorum arabalara hani kurtarın beni. Çünkü hayatımda ilk kez öleceğimi düşündüm. Ve arabaların hiçbiri durmadı. Beni görmelerine rağmen hiç kimse müdahale etmedi buna. Neyse artık bir şekilde ikna ettim ve eve geldim. Ama vücudum o kadar çok acıyor ki. Kimseye hiçbir şey anlatamadım. Bir hafta evden çıkmadım. Bunun nedeni ise annesini aradım. Dedim oğlum bana bunu bunu yaptı. Annesi sadece şey dedi, ben onun kulağını çekerim bir şey olmaz. Sen de sesini çıkartma otur dedi bana. Sen de askılı giymeseydin dedi. O yüzden insanların beni suçlayacağını düşündüm senelerce. Şiddet gören ben olmama rağmen kendimi suçlu gibi hissettirdi bu çünkü. Bu süre zarfında pişman oldu ama bitmişti zaten benim için. Kimseye bir şey söylemedim ve korktuğum için de onu şikayet etmedim. Ve bu zamana kadar da bunu aileme bile söylemedim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Eğer bir yerlerde şiddet görüyorsanız susmayın. Benim yaptığım hatayı siz yapmayın. Bir kadın aldatsa da, kötü de davransa, askılı da giyse, şort da giyse ne şiddeti ne de öldürmeyi hak eder. Umarım bu